Merhabalar arkadaşlar ve bahar ayları için bugün bir açılım yapmak istiyorum. Baharda, ilkbahar sizi ne bekliyor? İlkbahara bakalım arkadaşlar. Bugün içimde bir hissiyat bunu yapalım dedi. İlkbahar ve siz ne bekliyor size ilkbaharda? Dört tane seçenek söz konusu. 1, 2, 3, 4. O dörtler arasında sizin yüreğinizde hangisi ilk geçiyorsa arkadaşlar onu seçin. Değiştirmeyin. Bir mi seçiyorsunuz, iki mi seçiyorsunuz, üç mü seçiyorsunuz, dört mü seçiyorsunuz? Değiştirmeyin. Değiştirince olmuyor, tutmuyor. Yani düşünün, siz ne istiyorsunuz gelecek ilgili? Baharda ne bekliyordunuz? Nasıl bir beklenti içerisindeydiniz? Bakalım. Birinci cevap. Birinci cevap tutan arkadaşlar için arkadaşlar ne olacak? İş konular. Bakın full iş. Görüyor musunuz? Yeni projeler. Siz tavus kuşunun kuyruğunu tutuyorsunuz. Yeni bir iş başlangıcı söz konusu olabilir. Korkmayın. Birinci tutan arkadaşlar korkuları atın. Kesinlikle korkmayın. Çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Özellikle sizin ben her zaman bu karta siyaset derim. Bakın siyasetçi gibisiniz. Çok güzel bağlayabilirsiniz. Yani yeni projeler, yeni satışlar ve ne yapacaksınızsa mükemmel. Birinci mükemmel. İkinci. Bütün şey bakıyoruz. Aşka da, işe de, sadece işe değil ama birinci iş çıktı arkadaşlar. İki, burada da aşk çıktı. Bakar mısınız? <laughs> Birinci tutana iş, ikinci tutana aşk, full aşk. Eğer sizin aşkınız varsa mükemmel, düzgün, düzenli, keyifli, eğlenceli giden ilişki söz konusu baharda. Siz nasıl arzuluyordunuz? Sizin nasıl niyetiniz varsa ilişki konusunda benim ilişkim böyle gitsin, şöyle gitsin, aynı sizin istediğiniz gibi olacak. Eğer sizin sevgiliniz yoksa hayatımda biri olsun istiyorsunuz, tam zamanı bahar. İlkbaharda tam aşk zamanı derler. İşte sizin için aşk zamanı, aşk dönemi, keyifli bir duygu dönemi, eğlence dönemi, düzgün giden bir ilişki. Mükemmel. İki tutan arkadaşları kutluyorum. Ve üçüncüye bakalım. Üçüncü tutan arkadaşlar. İş konusunda <clears throat> ben bir değişim olacağını düşünüyorum. Bakın, iş konusunda bir değişim söz konusu. Bir şey sizi rahatsız edecek, ediyor. Yani bir konuda işi değiştireceksiniz arkadaşlar. Üçüncü tutan arkadaşlar iş değişikliği söz konusu olabilir. Ve üçüncü tutan arkadaşlar için özel hayatta siz galiba Sizin sevgilinize, eğer sevgiliniz varsa güvenemiyorsunuz. Siz hayatınızda hiç kimseye güvenemiyorsunuz. Üçüncü tutan arkadaşları öyle görüyorum. Güven söz kaybı. Yani söz konusu yok yani, güven yok. Güvenemiyorsunuz ne ona ne buna, hiç kimse yani. Onun için yani biraz güven geri gelmesi için herhalde kendi kendinize böyle bir motivasyon mu vermeye çalışacaksınız? Çalışacaksınız yani güven geri gelsin diye. Yani kendi kendinize böyle bir güven yaratmaya çalışacaksınız adeta. Çünkü hiç kimse, bakın güven sıfır. Etrafınızdaki ailesinde, ailenin içindeki kişilere, sevgilinize veya arkadaşınıza böyle çok zor bir dönem yani, öyle söyleyeyim, ama güven geri gelse her şey olur. Dördüncü cevap. Dördüncüye bakalım. İş konusunda çok büyük bir başarı yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Halbuki umudunuzu kaybetmek üzeresiniz. Dördüncü tutan arkadaşlar, bakın umudunuzu kaybetmek üzeresiniz iş konusunda, yeni projeler, para konusunda, halbuki kapılar açılıyor. Kapılar açılıyor size doğru. Yani yeter ki o kapıyı görün. Dua ettiğiniz bir şey olacak. Siz çok dua edeceksiniz. Ettiğinizde özellikle neye dua ettiniz, dileğiniz oluyor. Bence bu kalp kırıklığına bağlı dilek. Bakın sizin kalbiniz çok kırıldı. Siz çok üzüldünüz, çok ağladınız, çok yani geçmiş zamanda çok nasıl diyeyim, yüreğiniz ağrıdı. Ama artık o bitiş zamanı. Artık siz bu konuda ferahlanıyorsunuz. Artık nefes almaya başlıyorsunuz. Mutluluklar diliyorum.